Evet, günaydın. İşte dün gece biraz dizi izleyip çektim zaten. Dizi izledik. Sonra yattık, çok yorgunduk. Sonra sabah kalktık. Gece sürekli elektrik kesilip dur- durdu. O niye oldu anne?
Yapmıyorum, sorun olmuyor. Aslında gece bile çekmesek olurdu.
Sonra işte bir sabah kalktık. Şimdi annem gözleme mi börek mi ne bir şey yapacak. Börek mi yapacak?
Börek.
Börek yapacak annem.
Yani yalancı su böreği.
Yalancısı böreği yapacak.
Ha şimdi tencereye tutayım.
Tutayım mı? Dur. <laughs>
Oh be.
Pişmiş midir sence?
Pişmiş işte, güzel gayet.
Şu kadar çıkmış bu kadar böyle.
Uf, nasıl şey?
Büyük büyük kez herkes kocaman kocaman yesin. Kalmasın.
Bir de çıksın mı?
Aynen öyle. Ben dedim ki o Ege şivesi değil diyor.
Yemedim.
Benim tabağınıza tutun.
Nasıl anladınız?
Hadi oturun, ben yine vereceğim.
Tamam.